Merhaba, hoş geldiniz. Bugün e, hepimizin galiba zaman zaman aklına takılan o hissi konuşalım diyoruz. Hani iyi olmak neden bazen sanki hiç işe yaramıyor gibi hissederiz ya.
Evet, o tanıdık his.
İyi niyetle bir şeyler yaparız, çabalarız ama beklediğimiz sonucu alamayız. Hatta bazen nankörlükle bile karşılaşırız. Bu yani sadece basit bir hayal kırıklığı mı acaba yoksa altında daha derin bir şeyler mi yatıyor? Gelin bu konuyu biraz deşelim bakalım.
Aslında bu hissin kökeninde e, hem iyilik dediğimiz kavramı kendisi var, onun karmaşıklığı, hem de bizim o iyilikten ne beklediğimiz yatıyor.
Beklentilerimiz mi?
Tabii, düşününce iyi insan olmak ne demek? Saygı mı, kin tutmamak mı, karşılık beklemeden yardım mı? Tonun bile kişiden kişiye, kültürden kültüre değişiyor.
Doğru.
E, beklentilerimiz de farklılaşıyor haliyle. Kimimiz belki sadece iç huzur arıyoruz iyilik yaparak, kimimizse dışarıdan bir aferin, bir takdir, belki de somut bir karşılık bekliyor.
Hı hı.
İşte bu beklentilerle gerçek hayat örtüşmeyince o işe yaramıyor hissi kapımızı çalıyor.
Bu çok temel bir nokta aslında. Peki felsefe ne diyor bu işe? Yani binlerce yıldır düşünülen konular bunlar. İyi olmak ve bunun işe yaraması arasındaki ilişki. Felsefe nasıl bakmış?
Felsefede ilginç yaklaşımlar var tabii. Mesela Aristoteles'i düşünelim. Onun için asıl olay erdemli bir karakter geliştirmek ve bunun getirdiği içsel bir tatmin, mutluluk yani, eudaimonia dediği şey.
Yani işe yarama dışsal bir şey değil de içsel bir durum mu?
Aynen öyle. Anlamlı, iyi yaşanmış bir hayatın kendisi aslında işe yarama onun için. Kant ise mesela tamamen niyete odaklanıyor. Diyor ki önemli olan sonucu ne olursa olsun, doğru olanı ödev bilinciyle iyi niyetle yapmak.
Sonuç önemli değil mi yani Kant için?
Niyet öncelikli. Ona göre sonuçlara fazla takılırsak işte o zaman işe yaramıyor hissine kapılırız. Bir de faydacılar var tabii, onlar daha farklı bakıyor.
Onlar nasıl bakıyor?
Onlar için iyi olan en fazla sayıda insana en büyük faydayı sağlayan şey. Yani burada işe yarama çok daha somut, hani gözle görülür, ölçülebilir bir fayda demek.
Anladım. Felsefe daha çok içsel değerlere, niyete, karaktere vurgu yapıyor gibi duruyor. Peki modern psikoloji, yani günümüz bilimi ne diyor? İyi olmanın bize hissettirdikleri, kanıtlanmış etkileri var mı?
Olmaz mı? Kesinlikle var. Hem de oldukça somut etkiler.
Psikolojik araştırmalar gösteriyor ki, iyilik yapmak, başkalarına yardım etmek bizi daha mutlu ediyor.
İlginç.
Evet, kaygımızı azaltıyor, hatta öz saygımızı arttırıyor. Sosyal bağlarımızı güçlendiriyor, hayata bir anlam katıyor. Yani felsefenin işaret ettiği o içsel ödüller var ya, onlar psikolojik olarak da doğrulanıyor aslında.
Evet.
Ama tabii madalyonun bir de diğer yüzü var.
İşte o can sıkıcı noktaya geliyoruz galiba.
Biraz öyle. Yüksek empati ve fedakarlık, kişiyi bazen nankörlüğe, suistimale karşı daha e, savunmasız bırakabiliyor, kırılgan hale getirebiliyor.
Evet, tam da o nokta. Neden bunca içsel faydasına rağmen o işe yaramıyor hissine kapılıyoruz o zaman? Nankörlük, görmezden gelinme, hatta suistimal.
Evet, bu hissin en yaygın tetikleyicileri bunlar maalesef. Yaptığınız iyiliğin fark edilmemesi, önemsenmemesi, hatta belki kötüye kullanılması durumu.
Çok yıpratıcı.
Hani atalarımızın dediği gibi, iyilik yap denize at, balık bilmezse Halik bilir sözü bile aslında bu gerçeği bir nevi kabulleniş değil mi?
Doğru, bir kabulleniş var o sözde.
Bir diğer önemli faktör de psikolojide adil dünya yanılgısı dediğimiz bir kavram var. Yani içten içe dünyanın adil bir yer olduğuna, iyiliğin er ya da geç mutlaka ödüllendirileceğine, kötülüğün cezalandırılacağına inanma eğilimimiz.
Ama hayat pek öyle işlemiyor genelde.
İşte tam da öyle. Hayat bu beklentimizi sık sık boşa çıkarınca derin bir hayal kırıklığı yaşıyoruz. Neden ben hissi beliriyor? Neden iyi olmam işe yaramadı diye soruyoruz.
Buna bir de toplumun beklentilerini ekleyebilir miyiz? Hani hep iyi çocuk olma baskısı, herkese evet deme zorunluluğu hissetme.
Kesinlikle o da çok önemli bir etken. Başkalarını memnun etme arzusuyla kendi sınırlarımızı çizememek, kendi ihtiyaçlarımızı sürekli ertelemek.
Evet.
Bu durum zamanla tükenmişliğe yol açıyor ve bu tükenmişlik de doğrudan iyi olmanın bana bir faydası yok düşüncesini besliyor. Hatta bazen özellikle rekabetin yoğun olduğu ortamlarda aşırı iyi niyetli olmak zayıflık ya da daha kaba tabirle enayilik olarak bile algılanabiliyor.
Bu da insanı iyilik yapmaktan soğutabilir tabii.
Soğutabilir ya da en azından kendini koruma konusunda daha dikkatli olmaya itebilir.
Peki, tüm bunları konuştuk. Felsefesi, psikolojisi, nankörlük gerçeği, adil dünya yanılgısı. Bu hisle nasıl başa çıkacağız? Yani çözüm iyilikten tamamen vazgeçmek mi?
Bence hayır, vazgeçmek yerine belki de bakış açımızı biraz ayarlayabiliriz. İşe yarama kavramını yeniden tanımlamak önemli olabilir.
Nasıl yani?
Odayı dışarıdan gelecek takdir veya somut karşılıktan ziyade, iyiliğin bize zaten verdiği o içsel huzura, anlam duygusuna, öz saygımıza kaydırabiliriz.
Yani daha kalıcı değerlere odaklanmak.
Anlıyorum. Yani bir nevi iyiliğin asıl ödülü iyiliğin kendisi mi oluyor? Bizde yarattığı o dönüşüm mü?
Büyük ölçüde öyle diyebiliriz. Ve şunu da unutmamak gerek. İyi olmak, pasif olmak, her şeye boyun eğmek demek değil.
Hmm, o da önemli.
Cesaretle kendi sınırlarımızı korumak, gerektiğinde net bir şekilde hayır diyebilmek, kendimizi yıpratacak veya suistimal edilecek durumlardan korumak. Bunlar da denklemin önemli bir parçası.
Denge kurmak yani.
Aynen öyle. Dünyanın her zaman adil olmadığını, insanların bazen nankörlük edebileceğini belki kabul etmek gerekiyor. Ama yine de nezaketin, yardımseverliğin hem bireysel hem de toplumsal bir değer olduğunu bilerek kendi sınırlarımızı da koruyarak hareket etmek. İşte bu bir denge işi.
Özetlersek, iyi olmak işe yaramıyor hissi aslında oldukça insani ve anlaşılır sebeplere dayanıyor gibi görünüyor. Ama iyiliğin değeri anlık sonuçların ya da dışarıdan gelen onayların çok daha ötesinde galiba.
Evet, kesinlikle.
Belki de asıl mesele, beklentilerimizi biraz daha gerçekçi kılmak, iyiliği pasiflikle karıştırmamak, onu cesaret ve bilinçle birleştirmek. Ve tabii onun getirdiği o içsel zenginliği fark etmek. Size de şunu sormak isterim. Acaba iyiliğin gerçek karşılığı dışarıdan aldıklarımızdan çok bu süreçte dönüştüğümüz insan olabilir mi? Ya da bu karmaşık dünyada kalbinizdeki o nezaketi kendinizi koruma içgüdünüzde nasıl dengeliyorsunuz? Bunu bir düşünün isterseniz.